Peki, o zaman biz biraz Sevat Bey'le Freedom ERP tarafından sohbet edelim.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sevat Bey, az önce bahsettiğimiz bir Freedom ERP programı zaten siz bu şirkete başlamadan önce burada devam eden bir düzen içindeydi. O yüzden de şunu soracağım. Buradaki sorulardan olmayan bir soru.
Tabii buyurun.
İlla ki başka bir şirkette farklı bir program kullanıyordunuz.
Tabii.
İki programı kıyasladığınızda size göre artı yönleri nelerdir bu programın?
Şimdi öncelikle hoş geldiniz tekrar.
Teşekkürler.
Bahsettiğimiz olayda şöyle bir şey var yalnız. Ben tamam başka programlarda kullandım.
Hı hı. Hı hı.
Ancak buradaki şu an kullandığımız program çok daha profesyonel, çok daha gelişmiş bir programdı. Şimdi daha önce kullandıklarımsa biraz daha basitliğe yakın diyebilirim.
Hı hı.
Hani sadece muhasebe tutan bir sistemdi.
Anladım.
O yüzden çok kıyaslamak istemiyorum ama mutlaka çok büyük bir fark var. Hani bunu çok da detaylandırmaya da gerek yok çünkü çok fark vardı.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda kullandığımız program olarak şu ana kadar kullandığım aşağı yukarı 15-20 yıldır çalışan birisi olarak söylüyorum. En üst seviyelerdeki programlardan bir tanesi.